AtatürkçüDüşünceDerneği Kütahya Şubesi Cumhuriyet Gecesi'nde Atatürkçülerle bir araya geldi. Geceye C H P eski İl Başkanı Avukat Şeref Han, Makine Mühendisleri Odası, Eğitim İş Sendikası ve davetliler katıldı. Gecede AtatürkçüDüşünceDerneği Kütahya Şube Başkanı Yarcan Gülseven yaptığı konuşmada bir Kasım gününde Cumhuriyet Gecesi'ni neden yaptıklarını açıkladı. AtatürkçüDüşünceDerneği Kütahya Şube Başkanı Yarcan Gülseven yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Peki neden bir Kasım'da kutluyoruz? yirmi dokuz Ekim'de değil de. Bunun iki temel nedeni var. Bir tanesi bizlerde saklı kalsın. Ama ikincisi bugün saltanatın kaldırılmasının doksan dokuzuncu yıl dönümü. Yani saraylardan alındı egemenlik ve halka, bizlere verildi. Bugün aynı zamanda Bugün aynı zamanda bizim çağdaş, modern topluma adapte olmamızın en büyük, en büyük atılımlarından birisi olan harf devriminin de doksan üçüncü yıl dönümü. Bakmayın biz bir gecede cahil bırakıldık diyenlere. Biz bir gecede cahil bırakılmadık. Biz yüzde doksan yedisi okuma yazma bilmeyen bir toplumda yüzde doksan dokuzu okuma yazma bilen bir topluma geldik. Atatürk ilkelerini, Atatürk devrimlerini hangisini hangisinden ayırabilirsiniz sizlere soruyorum. Hiçbirini ayıramayız. Bizlere de AtatürkçüDüşünceDerneği olarak bir görev düşüyor. Arkanızda oturan değerli gençlerimiz, pırıl pırıl arkadaşlarım, hepsi üniversite öğrencisi, hepsi bizlerin aydınlık geleceği. Ben de bir zamanlar orada oturdum, on sene, on beş sene önce. O arkadaşlara nasıl ki sizlerin borcu var, bizim de borcumuz var. Onlara yaşanabilir, çağdaş, yurt dışına kaçmak istemeyecekleri bir ülkeyi sağlamak mecburiyetindeyiz. Ve bunu sağlamanın da yolu yapılacak olan ilk seçimlerde gerçekten Kemalist, Atatürkçü bir Cumhurbaşkanını Çankaya'ya çıkartmak olmalıdır. Saraylara değil, Beştepe'ye değil, milletin gönlündeki Cumhurbaşkanlığı makamı olan Çankaya Köşkü'ne çıkmalıdır.